Ah, yeni bir gün. Bugün mutlaka bir iş bulmam lazım. Yoksa şu kirayı bir daha nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Haydi bakalım. Motoruma binip biraz iş arayayım. Başka çare yok. Pizzacıda eleman aranıyormuş. Merhaba. Şey, iş arıyordum da.
Tabii ki. Hemen başlayabilirsiniz.
Uzun bir gündü. Şimdi eve gitme zamanı. Tam eve gidecektim. Benzin mi yok? Harika. Şimdi de benzinlik yolu.